Beren, ne yapıyorsun sen?
Harika kanatlarla oynuyorum anneciğim.
Güzelmiş harika kanatlar. Kardeşinin doğum gününde sen ona hediye etmiştin değil mi bunları? Çok güzelmiş. Bana tanıtsana onları biraz. Ha? Oğlum.
Ben mi hediye etmiştim?
Sen hediye etmiştin.
Ha, hatırladım.
Evet, kardeşinin doğum gününde sen hediye ettin.
Ama ben oynuyorum, o oynamıyor.
Şu an sen canın oynamak istiyor.
Biraz da ben istemiş olabilirim.
Evet. Hadi bakalım. Hangisi hangisi?
<laughs> Tanıtayım mı?
Ve ne işe yarıyor? Tanıt tabii.
Sen tahmin etmek ister misin?
Ben bilemiyorum. O galiba Selen Hüsna'nın en sevdiği miydi?
Evet.
Hadi onu tanıt o zaman. Onun adı ne?
Bunun adı Jet.
Onun adı Jet. Tamam.
Özel.
Şu an uçak mı? Heh, görüyorum. Oy.
Şuradaki çukurlardan da tırnağını açıyor.
Ne oldu?
Robot.
Ha, robot oldu. Koy bakalım robot haline.
Aslında çizgi filminde de buraya teslimat koyuyor.
Ha, tamam.
Ama böyle bir şey yok bizim oyuncağım.
Tamam, olsun.
Ay, durmuyor ayakta.
Robot koy bakalım robotu.
Dur. Koy.
Robot. Şimdi hangisini göstereceğim?
Sen seç. Benim için fark etmez.
Şu turuncuyu.
Tamam. Bunun adı Grand Albert. Ama ben kısaca Albert.
Tamam. O ne oluyor? O da bir uçak. O ne oluyor?
Yine buradan böyle açılıyor.
Hı.
Ama bu sefer bunun ayakları şeyden, borudan.
Aa.
Bacakları. Bak.
Ha.
Bu da sanırım zamanın gerisine gidebiliyordu çizgi filmde.
O kadarını ben bilmiyorum. Belki arkadaşlarım biliyordur. Bir düşünsün.
Ben de hatırlamıyorum. Ama izlediğimde sanırım bu zamanın gerisi.
Tamam hadi.
Yani bu zaman makineleriyle falan sanırım iyi bir şeylerle. Yani bu zamanın gerisiydi o.
Tamam anneciğim, öbürkülerini anlat aşkım.
Sen seç.
Tamam, beyaz olsun.
Tamam.
Onun adı?
Astra. En çok sevdiğim bu. Çünkü bu uzaya gidebiliyor.
Evet. Tamam.
Aynı zamanda da yani uzay roketi.
Tamam.
Şurada jetleri var.
Hmm. Tamam. Hadi göster.
Bunu da ayağını böyle açıyorsun.
O da mı robot oluyor?
Şöyle buralarını da açıyorsun.
Tamam, o robotu da koy bakalım. O da robot oldu.
Uy.
Bu robot durmuyor. Oynak robot.
Dolduruyor.
<laughs> Ve sarı olan. Onun adı Donnie.
Donnie.
O da öyle mi robot oluyor?
O da şuralar sanki rampa gibi ayağım.
Evet.
Koyayım.
Tamam.
Bunu da böyle içeri alıyorsun. Aslında buralarında da süngerden bir şeyler vardı ama çok çok çabuk çıktılar.
Tamam olsun. Bunun kanatları var mı? Zaten var da küçük kolları var mı? Tamam.
Oy. Öyle.
Onu da koy. Koy koy.
Arkasında da böyle numaralar var ama anlamıyorum.
Tamam. Bir bakalım şimdi.
Sen hangisini sevdin?
Evet. Valla ben hepsini sevdim ha. Bunlar da robot olmuş harika kanatlar.
Ben...
Ama ben niye geldim biliyor musun?
Niye?
Senin doğum gününde sabun yapma deney şeyi hediye edilmişti ya.
Evet, ben onu istiyordum.
Hı.
Ben onu çok istiyordum.
Tamam, sabun yapsak mı demeye geldim ben sana.
Olur, çok olur. Çok iyi olur.
Tamam, o zaman şimdi sabun yapalım.
Tamam.
Bu videonun arkasına da sabun videosu ekleyelim, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi görüşürüz.
Sabun yaparken görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu set benim doğum günümde gelmişti. Şimdi bu setle size sabun yapmayı öğreteceğim. Başlayalım.
Bakalım BerenEsma.
Şunu şuraya koyalım.
Neler var? Hadi bize onları tanıt.
Şimdi böyle temizleyici bir maddemiz var. Böyle.
Tamam.
Şöyle kenara koyayım.
Onu da göster.
Böyle yumuşatıcı bir maddemiz var.
Tamam. Bir de şu poşetleri göster. Şu poşet.
Bunlar.
Evet.
Bunun içindekiler de evet.
Bazı aparatlar. Bunların hepsi sabun köpüğü, sabun topu ya da sıvı sabun yapımında kullanılan aparatlar arkadaşlar. Onları kenara koy.
Genellikle az önce gösterdiğim malzemeler sabun yapmada ve banyo bombası yapmada kullanılıyor. Şimdi diğer malzemelere geçelim.
Şimdi normal el sabunu yapacağız biz, değil mi? O yüzden onları kenara ayır.
Böyle ezilmiş doğal bir sabunumuz var.
Bu sabunu eriteceğiz biraz sonra ama siz değil.
Evet. <laughs>
Bir yetişkinden yardım alın bunu eritmek için. Erittikten sonra ne yapacağız? Öbür malzeme.
Onları anlatacağım.
Tamam, göster bakalım.
Şimdi böyle bir rengimiz var. Kırmızı renk. Az dökerseniz pembe de olabilir.
Tamam.
Fark etmez. Ve kokularımız var. Bu çiçek kokulu, bu da şeker kokulu. Bunlarla da sabunumuza koku vereceğiz.
Tamam.
Bunları da kenara alalım.
Tamam. Tanıtım kitapçığımız var. Onu da kenara koy. Nasıl yapıldığını öğrenmek için kitapçığa bakabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle şeylerimiz var.
Pipet.
Birisini sadece kırmızı renk için kullanacaksınız ama diğerlerini
İstediğiniz her şeye kullanabilirsiniz.
evet. Koyalım.
Bunlar yine aletler.
Spatulamız, karıştırıcımız.
Bunları kullanacağım.
Tamam.
Bu da hangi tarih olduğunu yazacağız. Sabunlarımızın en çok kullanım süresi bir ay. Onun için buraya da tarihini yazacağız. Böyle de hediye paketi yapabiliriz. 4 tane altında da var.
Onları katlayıp hediye paketi yapabiliriz.
Evet.
Bir de şurada nelerimiz var?
İşte aparat, şurada şekillerimiz var. Şöyle açılabiliyor.
O
Banyo bombası yapalım.
banyo bombası, banyo topu yapmak için kullanılacak.
Böyle açılıyor.
Biz şimdi el sabunu yapacağımız için buradaki şekillerden birini kullanacağız.
Bunları kullanacağız.
Hangi şekli kullanacağız biz? Karar verdin mi?
Bu.
Deniz kabuğu. Tamam. O zaman ben eritmeye gideyim sabunu.
Tamam.
Sonra görüşürüz.
Sabunumuz eridi arkadaşlar. Hemen hemen başlıyorum çünkü donabilir. İlk önce ben şekerli parfüm kullanmak istiyorum. Birkaç damla yeterli.
Pipetle çekiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hemen karıştıralım onu geriye döküp. Tamam.
Ya da böyle kalsın.
Öyle kalsın.
Hemen.
Karıştır hemen. Tamam. Şimdi renklendirici kullanacak mısın? Tamam.
Ama eğer siz beyaz olmasını ya da şeffaf olmasını istiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz.
Tamam. Onun pipeti ayrı değil mi?
Evet.
Başta da söylemiştik.
Zaten üstünde kırmızı yazıyor.
Renklendirici pipetini ayrı kullanalım renklendirici pipetini. Ondan az dök istersen.
Evet, pembe.
Yeter.
Tamam.
Geriye dök. Koy kenara onu da. Karıştır bakalım.
Ay renge bak.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Dökülecek. Karışmıyor.
Karışıyor.
Çok mu açık?
Açık değil. Kuruyunca o daha koyulaşacak arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Kuruduğunda göstereceğiz zaten size. Hadi şimdi kalıbına dökelim.
<sighs>
Kalıbımız nerede?
Burada.
Neyi, hangi kalıp istiyorduk biz?
Uuu, sıcak. Sıcak, dikkat.
Tamam, hangi kalıp istiyorduk?
Yeter mi?
İstersen öbüründe başka bir kalıba dök. Güneşe dök istersen.
Tamam.
Küçük bir güneşimiz olsun.
<laughs> Biraz erimiş.
Tamam.
Yani biraz şey oldu.
Tamam. Olsun. Şimdi ne olacak BerenEsma?
Ay, işte.
Ne olacak şimdi bunlar?
Bunu kurutmamız lazım.
Ne kadar?
Birkaç saat.
Birkaç saat.
Veya bir gün.
Yok, birkaç saat yetiyormuş. Birkaç saat kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Sonra size sabun olmuş halini göstereceğiz.
Ben şunları top.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sabunlarımız donmuş. Bakın.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi onları çıkaracağım.
Hadi ikisini de çıkar yavaşça. Kırılırsa üzülmeyin. Tekrar denersiniz. Olur böyle şeyler.
Zaten kırıldı ki.
Kırıldı mı? Olsun. Sabun bu. Yavaş. Döndür bakayım elini.
Aa!
Koy bakalım zemine. Aa, olsun. Çok güzel.
Kokusu çok güzel.
Gerçekten mi? Öbürünü de çıkar Berencim. Yavaşça.
İlk defa sabun çıkarıyorum ha.
<laughs> Ben çıkarmıştım değil mi diğerlerini?
Çünkü o zaman ilk denememde.
Evet, yavaşça. Koy bakalım onu da.
Güzel oldu.
Harika.
Dur şurada bir sabun
Bir tane güneş, bir tane de deniz kabuğu sabunumuz oldu. Güle güle kullan kızım.
Bunları arkadaşlarınıza da hediye edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Umarım yaptığım sabunları beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz çocuklar.